Çelik Ot'tan herkese selamlar. Gördüğünüz gibi ilaçlama motoru. Plastikte her türlü plastik kaynağı yapıyoruz dedik. Bu sıfır malzeme gelirken zedelenmiş. Halil abim bunu, Halil abim bunu beni gördü. Yapılır mı kardeşim? Milli servet dedi. Bunu kaynatabilir miyiz dedi. Ben de tabii ki Halil abi kaynatırız dedik. Bütün her türlü tarım aletleriniz, araç, e, el aletleri, plastik her türlü aleti kaynatıyoruz. Bize sormadan yenilerisini almayın. Çelik Oto. Evet, kaynatırken de göreceksiniz şimdi zaten. Hani kimileri diyorlar bu nasıl ilacı mı var veyahut da işte bu dört yüz dörtlü oluyor, Japonlu oluyor gibi, İran yapıştırıcısıyla oluyor gibi düşünüyorlar. Bunu kaynağımızı büyük su depoları, iş yerindeki depolardan, o tarz her türlü buna uygun olan plastik malzememizi alıyoruz ve işlemini yapıyoruz. Evet, bundan sonraki herkesin kendi sanatı. Ona göre işlemler yapılıyor. Herkese Çelik Ot'tan selamlar.